De Sciglio. De Sciglio. Az farkla top dışarıda. Dönen top. Matuidi bıraktı. Pjanic. Kaleci Ter Stegen. Sekti top ve Ter Stegen. Messi. Messi barajdan döndü. Suarez ve Buffon. Müthiş vurdu Suarez. Buffon harika çıkardı. Dembele. Savunmada De Sciglio. Müthiş bir hata ve top dışarıda. De Sciglio. Messi, Messi gidiyor şimdi. Messi, Jordi Alba müthiş bir bindirme yaptı. Messi içeriye doğru bir duvar pası. Messi vuruyor ve gol! Messi ilk yarı biterken Barcelona bir, Juventus sıfır. Nou Camp'ta büyük sevinç. Savunmanın göbeğini o kadar zorladılar ki maçın başından bu yana. Müthiş savunma yaptılar Juventus'lu oyuncular. Ama en sonunda duvarı yıkmayı başardı Messi. Douglas Costa. Douglas Costa yerden çıkardı. Pique sekti. Dybala dışarı atıyor. Iniesta ceza alanına hareketlenmişti. Jordi Alba. Messi direkten dönüyor. Kaleciye çarptı ve top dışarı çıktı mı? Çok ilginç bir an yaşadık. Direkten dönen top Buffon'a çarptı. Benatia'dan sekti. Messi ceza alanında. Messi, Messi, Messi ortaya çıkardı. Dönen top ve gol! Rakitic! iki sıfır. elli altıncı dakika. Rakitic ve durum iki sıfır. Messi Suarez. Suarez de vurabilir. Messi ve Buffon. Barcelona. Iniesta pasını verdi. Messi ceza alanına girecek şimdi. Messi, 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 Messi! Müthiş bir gol. Messi şovu izliyoruz. Bu şovu çok izledik. Çok izletti bize ve hala izletmeye devam ediyor Messi. Artık üç sıfırlık skorla son dakikalara rahat giren bir Barcelona orta. Dördüncü gol şansı kaçırdı. Buffon ve dördüncü gol geliyor. Bu arada Skomina bayrak kalkıyor. Devam ediyor oyun. Dybala, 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 Ter Stegen. Orta geldi şimdi ceza alanına. Kafa vuruşu ve Pique göğsüyle karşıladı diyor. Az önceki penaltı beklentisinin olduğu anı birlikte izleyelim bir kez daha. Ve Nou Camp'ta da mücadele bitiyor. Barcelona üç, Juventus sıfır.